Yıl iki bin iki yüz yirmi üç. Mavi gezegen artık solgun bir hatıra. Şehrin nabzı durdu. Denizler çekildi. Toprak susuzluktan çatladı. Doğa bizi, biz doğayı unuttuk. Sokaklar metalin soğuk yankısıyla dolu. Umutlar paslanmış makinelerin gürültüsünde kayboluyor. Yarattığımız robotlar şimdi kendileriyle savaşıyor. Gelecek, geçmişin küllerinde saklı kaldı. Bir zamanlar bizdik dünyanın koruyucusu,
Korkuyorum.
şimdi ise kendi yıkımımızın seyircisiyiz.
Bugün İstanbul'da dünyaya öncülük ettiğimiz bu zirvede yalnızca çevre koruma değil, aynı zamanda ekonomik sürdürülebilirlik ve sosyal adalet konularında da geleceğin yol haritasını belirliyoruz. Dünyanın dört bir yanından devlet liderleri, bilim insanları ve genç aktivistler katılıyor.